Een van beide mannen strekt zijn handen werkelijk naar alles uit wat hij zich wenst. Hij grist en graait alles bij elkaar wat hij kan bemachtigen. Of hij berooft met geweld, of hij pleegt diefstal. Metinlerimizin güzelliği aynı sektörle alakalı kelimeleri bir arada bize veriyor. Gerek zıt anlamlarıyla gerek eş anlamlılarıyla bu yönüyle gerçekten zengin. Talip olmak lazım kelimelere. Akılda kalıcılığı hikaye netliğinde oluyor. Elhamdülillah. Of, of, ya, ya. Şimdi buradan öznemiz een van beide mannen. İki adamdan birisi. Wat mana parçası. Burada fiilimiz uitstrekken. Fiilin çekime uğradığında iki tane K olduğunu E'nin uzamadığından anlıyorum. Bu türetilmiş bir kelime. Uit'ü bize onu söylüyor. Oynak bir ek. O da zaten genelde cümlenin sonunda oluyor bu düz cümlelerde. Tabi refleks olarak basit kelimenin anlamını da yoklamak bize kelime dağarcığımızı daha hızlı hem de kelimelerin birbirini hatırlatması konusunda da basamak kurmuş oluyoruz. Strekken kelimesinin anlamı nedir? Toereikend zijn. Yani yetmek, yetişmek manasında. Bu yetmek, yetişmek olunca peki uit, uit dışarı demek, uzak demek. Uitstrekken de açmak, uzatmak, yaymak demek kelimenin manası. Ama metnimizin içerisinde bakın strekt zijn handen. Burada ellerini uzatmak manasında. Nereye uzattığını da naar'la geliyor. Dolayısıyla uitstrekken naar prepozisiyle gezdiğini de burada görmüş oluyorum. Werkelijk zarf burada. Sıfat olarak da kullanılıyor bu. Werkelijke taak hakiki, gerçek, esas vazife mesela. Buradaki tek başına zarflar oluyor. Bu da cidden, gerçekten, hakikaten. Naar alles. Her şeye gerçekten elini uzatır. İki adamdan birisi. Sonra wat hij zich wenst. Ne isterse, yani kendisi ne arzu ederse onlara, her şeye elini uzattı. Burada grist en graaid iki tane fiilimiz var. Çekime uğramış onlar. Burada da yine S'den önceki i bir tane olduğu için iki tane S var. Çekinmeden fiilimizi tahmin edebiliriz buradan. Grissen. Grissen çabucak kapmak, kapıp almak demek. En graaid. Graaid kelimemiz bakın o da graai. İki tane A var, I var. Sonra EN takısı alıyor. Graaid de acelece karıştırmak, el atmak, yoklamak. Burada alles bij elkaar, bij elkaar birbiriyle, her şeyi birbiriyle karıştırdı, çaldı manasında, kaptı, kaçtı. Burada da wat hij kan bemachtigen. Bemachtigen zahmet, çabayla ele geçirmek, elde etmek, sahip olmak, mülküne geçirmek. Sonra noktalı virgül bir daha onu açıyor. Beroven. Şimdi burada da fiilimizi görmekte fayda var. B, F, V dönüşleri var. Bakın çekimli hali orijinalinden daha uzun. Beroven. Roven birinci sözde rover var orada. Eşkıya demek, yol kesen demek. Beroven da gasp etmek demek. Overvallen. Ya o gasp eder ne ile? Şiddetle, yani kaba kuvvetle. Geweld. Of hij pleegt Diefstal. Diefstal hırsızlık. Ya çalar ya da şiddetle gasp ederdi. Plegen fiili enteresan. Onu da yazalım bakın. Plegen begaan fiilinin eş anlamlısı. Bunların özelliği olumsuz eylem ve fiillerle kullanılıyor. Yani ne kadar muzır hadise varsa bu plegen'la çekiliyor. Mesela een moord, ölü demek. Een moord plegen cinayet işlemek veya een onrecht plegen bu haksızlık etmek demek. Veya straf yani suç işlemek, zina yapmak, bütün olumsuz hadiselerle alakalı çekilen bir fiil bu. Plegen. Burada da zaten hırsızlık yapar. Yapmak, işlemek, uygulamak manasında. O iki arkadaştan birinin özelliklerine devam ediyor. Hij volgt alleen zijn lustgevoelens, zijn neigingen en instincten. Üçü de bir manayı takviye ediyor. Risale'nin en önemli özelliği eş anlamlı kelimeleri peş peşe kullanıyor. Aslında aynı değil onlar. Birbirine yakın. Manayı daha görünür kılmak için. Şimdi lustgevoelens heves, hevesat, nefsani arzular demek bu. Neigingen eğilim demek. Instinct bu da dürtü demek. Yani arzu ve hevesini sadece takip eder. Hij begaat alle vormen van onrechtvaardigheid en losbandigheid. Bakın begaan fiilimiz. Alle vormen van onrechtvaardigheid en losbandigheid. Recht, hak, sağ manası da var. Rechtvaardigheid adalet demek. Onrechtvaardigheid adaletsizlik demek. Losbandigheid günah bataklığında olmak. Uçarılık, sefahat demek. Dolayısıyla bütün sefahat ve haksızlıkların her çeşidini işler. Hij begaat, begaan fiili dedik. Niemand van de bewoners van het land lijkt zich daaromtrent te bekommeren. Niemand van de bewoners van het land. Bu ülkenin sakinlerinden hiç kimse lijkt zich daaromtrent te bekommeren. Ona karışıyor görünmüyorlar. Daaromtrent onunla alakalı. O yukarıda yaptığı bütün hadiselerle alakalı müdahale eden yok. De andere man zegt tegen hem: Wat doe jij nu? Diğer adam der tegen hem, ona. Tegen ea manası veya karşı manası var. Burada ona. Ona der. Wat doe jij nu? Yani ne yapıyorsun şimdi? Sen ne yapıyorsun? Je zal bestraft worden. Bestraffen cezalandırmak. Cezalandırılacaksın. En mij zal je met jou in het ongeluk storten. Instorten. Bu da bileşik bir kelime. Başında in var. Peki storten kelimesi ne demek? Storten kelimesi çöp atılan yerlere duyuru olarak asarlar. Buraya çöp dökmek yasak manasında. Verboden afval te storten. Yani çöp dökmek yasaktır. Bu storten dökmek, boşaltmak, akıtmak manasında. Gözyaşı dökmek, tranen storten, beton dökmek, beton storten manaları var. Peki in storten olunca ne oluyor? In içinde demek, içine dökmek. Tabi zichle geliyor bu. Zich Instorten. Buradaki mij, jou. Mij en jou burada zich formları birinci ve ikinci tekil şahısların. Dolayısıyla instorten. Het ongeluk bela, kaza. Beni de kendinle beraber belaya sokacaksın. Yani belanın içine döküleceksin. Sonrasında dit alles hier is staatseigendom. Her şey burada eigendom mal mülk demek, staats devlet demek, yani devlet malıdır. Burada her şey devlet malıdır. De bewoners van dit land. Bu memleketin sakinleri. Verrichten militaire diensten. Militer askeri demek. Verrichten ifa etmek, yerine getirmek. Diensten hizmetler. Askeri hizmetleri yerine getiriyor bu memleketin sakinleri. Met hun gehele familie. Bütün aileleriyle birlikte. De bewoners van dit land verrichten militaire diensten. De bewoners van dit land dienen, dienen hizmet ederler. Als staatsambtenaren. Amt memuriyet demek. Ambtenaar memur demek. Burada da devlet memuru. Devlet memurları olarak hizmet ederler. Als burgers. Burgers vatandaş demek. Vatandaş olarak hizmetlerini yerine getirirler. Daarom bekommeren ze zich zo weinig om jou. Zich bekommeren om. Daarom bunun için, bu nedenle onlar yani de bewoners van het land kendileri yani sana karışmıyorlar. İçin kaygılanmak, tasalanmak, endişe etmek, aldırış etmek. Burada da aldırış etmek yani sana karışmıyorlar. Echter, de wetten van dit land zijn streng en worden strikt toegepast. Echter, maar, oysaki, fakat, halbuki, buradaki de oysaki bu memleketin kanunları katıdır kanunları. En worden toegepast, uygulanır, şiddetli uygulanır veya kılı kılına uygulanır kanunları. De koning van dit land, bu ülkenin kralı heeft overal telefoons geïnstalleerd. Bu geïnstalleerd yerleştirmek, döşemek. Yani overal her tarafta telefonları var deriz biz. Kralın her tarafta telefonları yerleştirilmiş. Zijn ambtenaren zijn overal aanwezig. Aanwezig zijn hazır olmak. Onun memurları her tarafta mevcut. Her taraftadır. Meld je snel. Melden bildirmek demek. Zich melden başvurmak. Kendini beyan etmek. Çabuk başvur. Verontschuldig je. Burada da zich verontschuldigen özür dilemek, bağışlanma dilemek, maruz görmek manalarında af talep et. Maar de eigenwijze man reageert onaangedaan en zegt in al zijn halsstarrigheid. Fakat eigenwijze, halsstarrigheid ikisi de aynı manada. Yani inatçı demek. Eigenwijze kendi bildiğini okuyan, dik kafalı. Halsstarrigheid dik kafalı, inatçı, inatçı adam reageert bir şeye karşılık vermek. Onaangedaan, onaangedaan kayıtsız bir şekilde, pervasızca, umursamadan. Yani umursamadan hareket eder karşılık vermek için ve der. En zegt in al zijn halsstarrig bütün inatçılığıyla.
Nee, het is helemaal geen staatseigendom. Hayır, tamamen devlet malı değildir. Geen hiç olumsuz yapıyor manayı. Het is staatseigendom, devlet malıdır. Geen olunca devlet malı değildir asla. Kesinlikle veya hiç değildir. Misschien is het wel van het volk. Belki halkın malıdır. En behoort het eigenlijk aan niemand toe. Parça parça fiilleri toplayabilirsek o dil çözülmüştür. Bakın te behoren aan. To da ayrılıyor. Görüyoruz burada zaten. Ait olmak demek. Het eigenlijk aslında, aslında hiç kimseye. Aan niemand. Hiç kimseye ait değildir. Iedereen kan naar eigen beleving van deze eigendommen gebruik maken. Gebruik maken van. Onunla beraber geziyor. Kullanmak. Gebruiken tek başına da fiil. O da kullanmak demek. Maken'la beraber geldiğinde onun parçası olarak geliyor. Herkes kan gebruik maken. Herkes istifade edebilir. Yani kullanabilir. Naar eigen beleving. Naar fiillerle beraber geldiğinde prepozisyon oluyor. Şimdi buradaki kullanımı e göre manası. İkinci bir manası var onun. Herkes kendi arzusuna göre bu mallardan, bu mülklerden kullanabilir, faydalanabilir. Ik zie geen enkele reden om mezelf het gebruik van deze mooie dingen te ontzeggen. Bu fosforlu olanlar kalıcı olan faydalı parçalar. Hiçbir gerekçe, hiçbir sebep göremiyorum diyor. Geen olumsuz yapıyor. Om te kalıbı, ontzeggen reddetmek, kabul etmemek. Mezelf olunca yani kendimi alıkoyamıyorum. Deze mooie dingen. Bu güzel şeylerin kullanımından kendimi alıkoyamıyorum. En indien ik niet met mijn eigen ogen zie aan wie dit behoort, zal ik het ook niet geloven. Zo gaat hij nog een tijdje door met het formuleren van spitsvondigheden en om zijn filosofieën te onderbouwen. İki cümlemiz var burada. Evet, şöyle yapalım. Virgülle iki ayrı cümle de yapışıyor Hollandaca'da. Bakın burada indien als, eğer kendi gözümle görmezsem kime bunun ait olduğunu. Yine te behoren aan. Wie, kim. Bu kime ait olduğunu kendi gözümle görmezsem zal ik niet geloven, inanmayacağım. Ook yani inanmayacağım da. Zo cümlenin başında bu şekilde geldiğinde genelde böylece, böyle. Gaat door, doorgaan, devam etmek. Aynı şekilde böyle devam eder o belli bir süre. Nog een tijdje, belli bir süre daha, nog daha manası veriyor. Devam eder. Met het formuleren van spitsvondigheden. Spitsvondigheid kurnazlık demek. Kurnazlıklarını oluşturmak, kurnazlıklarını oluşturarak om zijn filosofieën te onderbouwen. Onderbouwen esasa temele dayandırmak, oturtmak. Yani düşüncelerini, felsefesini temellendirmek için kurnazca gerekçeler kuraraktan belli bir süre daha devam etti.